Selamun aleyküm. Şile'de bir sistem daha kurduk. Onur Bey, ne düşünüyorsunuz sistem hakkında?
Çok güzel oldu.
Evet, 12 panellik.
3.35 kW'a yakın saatlik üretim gücü var. 4 tane 200 amper Ritar akü kullandık. 2 tane 4 kW'lık Tamsin'in Samurai akıllı invertör kullandık. Paralellenebilir bir şekilde. Evin ihtiyacı olduğu durumda 8-10 kW'a kadar gücü otomatik olarak verecek sistem. Kullanıcıya hayırlı olsun. Güle güle kullansın.
Yer olarak nerede?
Şile Manşar Köyü. Bir ceviz çiftliğindeyiz şu anda. 5,5 dönüm araziye yayılı olan bir ceviz çiftliğindeyiz. Kişisel bilgi gizliliğinden dolayı müşteri ismi veremiyoruz. Bir doktor karı koca çift kendisi.
Evet, aküler ve panellerin bağlantısını gerçekleştirdik. Hattımız yoktu. Hattı tekrar çekerken kanal için alınacak. Bütün sigortaları kullandı.
Alo. Şile.
Evet, işimiz bitti şu anlık. Dönüşe başlayacağız. Bugün de buranın kurulumunu yaptık Şile'de. Hayırlı uğurlu olsun.